Hepinize merhaba arkadaşlar. David Like kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizinle beraber yine arkadaşlar takımlı Ping Pong Challenge. Alkış.
Çok eğlenceli ve aynı zamanda ailecek de oynanabilecek çok güzel bir challenge ile karşınızdayız arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi önümüzde iki farklı renkli e, bardaklar var.
Evet.
Birisi kırmızı ve birisi mavi arkadaşlar. Bir de önümüzde bir sürü büyük bir akvaryum var arkadaşlar. İçinde de su var. Ve tabii bardakların içinde de su var. Şimdi mavi tarafa ve kırmızı tarafa iki tane takım ayrılıyor. Dört kişiyiz, ikişer ikişer takım olacak. Olacağız.
Mavi takım, kırmızı takım.
Aynen. Arkadaşlar ben teyzemle bir takım olacağız.
Evet.
Eniştem babamla da bir takım olacağız.
Evet.
Şimdi ilk başta hepsini bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye atmamız lazım.
Ezeceğiz.
Ve en sonunda şu akvaryuma atarsa kazanıyoruz. Ödülümüz de...
Ödül bin T L.
Oy! Ödül bin T L.
Ödül bin T L.
Evet, çok uzatmayalım bence, hemen başlayalım.
Başlayalım. Çok heyecanlıyım ben.
Şimdi sen, siz hangi tarafı seçiyorsunuz? Biz kırmızıyız.
Biz kırmızıyız.
Tamam, siz kırmızısınız. Kız taraflar kırmızı oluyor.
Bir, ve beyaz topları alıyoruz.
<laughs> Kızlar tarafı kırmızı.
Kızlar mı? Hadi ya.
<laughs> Arkadaşlar aynı Survivor'daki gibi mavi takım ve kırmızı takım.
Hadi ya.
Kırmızı takım.
Mücadele başlasın. bin T L'yi kim kazanacak?
Arkadaşlar bunlar gönüllüler. Bunlar gönüllüler, biz de ünlüleriz arkadaşlar.
Tamam tamam, ünlüler.
Tamam.
Hazır mısın Ahmet?
İlk sen başla.
Evet arkadaşlar.
Tabii ki hazır.
Hazır mısınız? Biz
Hemen hızlı bir
Ben başlayayım.
kazanacağız.
şekilde kim kazanıyorsa
Ben başlayayım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Kaybediyorsunuz.
ve üç, iki, bir.
Oğlum biraz. Oğlum.
Evet, evet, güzel, güzel. Olur, olur.
Hani dediniz?
Hadi, hadi, çok konuşma.
Hadi. Yes.
Hadi, hadi, hızlı, hızlı, hadi, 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 hadi.
Çok da hızlı yapma oğlum.
Hayda.
Dur dur ben ben.
Al, hemen al.
Hayda. Hadi Ahmet, hadi Ahmet. Ahmet önde ver Ahmet. Tamam. Aferin. Oh, güzel.
Ya.
Biz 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 kazanacağız. Biz kazanacağız.
Hadi. Hadi Ahmet.
Al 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 al.
Ahmet. <laughs> Çok güzel.
Oğlum dikkatli ol.
Hadi hadi Ahmet, Ahmet. Toplar, toplarımız dağıldı bizim.
Hadi hadi.
Çok yakından atıyorsun.
Dur yakından atmak yok.
Hemen ya, hemen ya.
Hadi Ahmet. Ha, bir tane.
Oh, oh.
Tek tek atılacak.
Kamerayı dokunmayın ya.
Allah Allah.
Evet. Tek tek atmıyorsunuz değil mi?
Tek tek.
Heyecan, heyecan.
He, bir tane bir tane atılacak.
Tek hadi.
At hadi at. At, ben attım.
Yok yok şimdi. Hadi hadi akvaryuma at.
Hadi Ahmet, Ahmet.
At.
Bırak.
Hadi Ahmet. Şansımız orada Ahmet.
Ha, iki tane, üç tane top atılır ya.
Yok, tek tek atılacak.
Tek tek atıyoruz. Hadi oğlum sen şimdi gel.
Gel.
Hayda.
Ole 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 ole.
Yes! Ne oldu?
Ama
Kazandık. Ne oldu?
Ne oldu?
dur.
Bir şey yok.
Bence ama bence arkadaşlar bilmiyorum. Kameradan bakacağız, izleyeceğiz. Bence hile var. Bunlar tek tek atmadılar.
Hile yok. Yok. Bak beyazlar bile buraya düştü.
Biz izleyeceğiz.
Bak bak.
yüz, dört yüz.
Bizim atışlar o kadar güzel ki buraya bile düşüyor.
Şöyle al bakalım.
Ama helal olsun ya.
Var, kesinlikle var. Ben gördüm gördüm hile var.
bin T L kazandınız.
Paracıklar. Ne?
<laughs> Parayı bölüşüyorlar.
Paracıklar bizim.
Parayı bölüşüyorlar. Ama kaybettik.
Paracıklar bizim.
<laughs>
Ne oldu dedeler takımı?
Koklayın tamam.
Tamam.
Bak arkadaşlar hile gördüğünüz gibi full.
Şimdi.
Bir tane de akvaryumun içinde. Yani çünkü biz jet gibi çalıştık.
Tamam.
Beni gördüğünüz arkadaşlar ben çıldırıyordum, anırıyordum ben tak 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 diye.
Tamam tamam.
Biz o zaman şunu söylüyorum.
Tamam.
Var mısın Ahmet?
Varım.
Bir bin T L daha. Eğer siz kaybederseniz siz de bin T L'nizi koyacaksınız. Biz kaybedersek de iki bin T L kazanmış olacaksınız. Çünkü ben bunu kendime yediremiyorum.
Yine.
Yediriyor musun Yusuf?
Yedirmiyorum.
Kabul ediyor muyuz?
Ama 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 <laughs> bin sana bin bana diyor bir de ya.
Yani bin sana bin bana.
Ama tamam bir saniye ama bak kurallar şöyle olacak.
Zaten onlar kazanmayacak. Sen rahatına bak.
Hiçbir şekilde iki top atmak yok.
Hadi anlaştık.
<laughs> Anlaştık.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ikinci rounda finale geçiyoruz.
Arkadaşlar babam kaybettiği için üzüldü. Biraz da böyle şöyle şeyler yaptı. İkinci turu yapalım dedi. Tamam biz de kabul ediyoruz. Al sana bin T L.
Kabul ediyorsunuz. Al.
Zaten biz kazanacağız bir daha.
Ben de bin T L'mi koyuyorum.
Dur.
Ve burada iki bin T L var.
Dokun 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 elle dokun. Paraya elle dokun.
Ama bu şey, bu sefer diyorum bak.
Tamam bizimdir.
Arkadaşlar izlemiştir. Hile yaptınız siz, ben biliyorum ama ama ona rağmen bu turda hile yapan olursa kaybetmiş olacak.
Hadi ya, hadi ya, hadi. Ha. Tamam lan, tamam.
Kırmızı takım. Hazır mısın? <laughs> Hadi o zaman. Ve üç, iki, bir.
At oğlum.
Gel gel gel, hızlı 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 hızlı.
Hayda ben ne oluyor bana ya?
Hadi hızlı hızlı. Bak bekleme bekleme. Beni bekleme sen. Sen beni bekleme.
Hayda. Ahmet sen kazanıyorsun hepsini.
Oğlum geç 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 ben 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 oğlum.
Hadi at.
Yes.
Hadi at. Hadi hadi.
Hayda. Yes. Tamam Ahmet.
Vur oğlum. Al oğlum. Aha davay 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 hadi hadi.
Yeah. Ahmet, Ahmet. Hadi Ahmet.
Hadi hızlı.
Hadi. Beyazlara beyazlara.
Bir şey.
Oğlum beyazlara.
Hızlı.
Beyazlara. Beyazlara atıyor.
Ahmet, sok, sok Ahmet.
Mişaş, mişaş.
Hadi hadi gel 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 gel.
Git beyazları al.
Hadi.
Mişaş, mişaş.
Ahmet.
Hadi, ya ist frei.
Arkadaşlar hem topları toplamaya baş çalışıyoruz.
Final yap.
Yeah! Dur, dur.
Oğlum dur.
Ben
Kazandık, biz kazandık.
Kazandık.
<laughs>
Evet, paracıklar gelsin.
Para gitti.
Paracıklar bizim, bizim, bizim.
Arkadaşlar, bin T L de benim.
Bin T L benim. Artık sen koklamaya başla, koklamaya.
Al.
Durun bir dakika.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi paramızı geri aldık. Kırmızı takımı.
Evet. Evet şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bin siz koyun, bin biz koyun. iki bin T L olsun.
Tamam. Üçüncü tur diyorsun.
Eğer siz kazanırsanız üç bin T L'niz olacak. Eğer biz kazanırsak iki bin T L'miz olacak.
Evet.
Ama bu final tur kazanan birinci oluyor. Birinci, kazanan takım birinci oluyor.
Tamam.
Bas gaza, bas. <laughs>
Evet. O zaman bin T L. Ahmet koy. bin T L'mizi koydum.
Yer değiştirelim. Yer değiştirelim sonra.
Yerde değiştirir, sıkıntı yok.
Tamam. Gördüğünüz gibi bin T L burada. bin T L.
Bizim paramızı da koy.
Koydum.
Zaten alacağız.
Bak bu bizim. Aynen alacağız zaten.
Evet.
Dur.
Bu sefer sen hızlı hareket et, hızlı hareket et, hızlı hareket et.
Aa, arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Herkese tavsiye ediyorum.
Aynen. Ama böyle ama böyle bir dedelerle oynamayın.
Ailecek oynayın.
Çok sıkıcı oluyor.
<laughs> Ne
Hadi say üçe kadar.
Böyle bizim gibi böyle genç, genç
oldu? Kaybetmeni
Kaybeden,
birileriyle oynayın.
yediremiyor.
kaybeden, kaybeden.
Üçe kadar say.
Tamam.
Evet.
üç, iki, bir, başla. Evet, olmadı. Olmadı, olmadı, niye olmadı? Niye olmadı?
Hayda.
Olur olur, heyecanlanma.
<laughs> Sarı bizim oldu.
Ben sakinim.
Sarı bize geliyor.
Sakin ol, tamam, sakin ol.
Evet.
Bak sakin yapınca oluyor.
Evet.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Hayda.
Olacak, olacak, olmayacak bir şey yok oğlum. Zaten paraları düşün.
Hayda.
Kari...
Hadi, hadi, hadi.
Evet.
Oğlum çekil.
Aferin Ahmet.
Hadi. Aferin, aferin.
Ahmet bunlar çok uzağa gittiler ya. Ahmet ne oluyor bize?
Git topları al, git topları al, gel. Bizim topları niye alıyorsunuz? Bu bizim düştü.
İşte alalım. Ne yapalım?
Alıyorum zaten, size bırakın onu.
Hayır,
Dur oğlum.
Ahmet hadi.
hadi, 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 hadi.
Hadi öne gittiler bunlar Ahmet.
Topları git al. Ben atarken sen topları al, tamam? Hadi sen sen.
Hadi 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 gel Ahmet hadi.
Kamerayı da kullanayım. Hadi Karina hadi.
Hadi, hadi. Kazanacağız lütfen ya, sen de.
Attın mı? Dur geldim.
Gel.
Git topları al, git git beni bekleme.
Hayda.
Hadi, hadi.
Topları git al. At at.
Hayda.
Ne yapıyorsun be?
Hadi be.
Камеру держишь.
Hadi oğlum gel.
Ahmet çekil. Hayda.
Hadi, hadi.
Topu topu al.
Gel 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 gel.
Bana da ver, topum yok.
Çek çek.
Dur ben atıyorum, bekle.
Ne oluyor ya?
Uzadı vallahi uzadı.
Vallahi oldu be. Top ver bana, top ver.
At.
Tamam tamam. Ahmet bırak. Üç top oldu.
At. Dur acele et.
Hayda.
Az kaldı, hadi oğlum bu benimki. Oraya bir.
Toplar nerede?
Bırak lan bizi.
Gel gel.
Oğlum gel, bir tane kaldı hadi.
Gel.
Acele etme, acele etme. Bekle.
Ya bunlar çok yaklaştılar ha.
Git git al, git toparla.
Hadi hadi.
Oğlum bitti, hadi oraya at, akvaryuma. Bekle bekle bir. Gel çabuk at, senin sıran.
Hayda.
Bekle şimdi, bekle.
Bu ne ya?
Şansımız var Ahmet, daha şansımız var.
Tamam. Bizim, bizim. Ne oldu? Paracıkları koktu ha.
Tam. Hilesiz. Dümdüz. Tam. Al bakayım şunu geri.
Evet.
Gördün mü dedim acele etme, biz kazanacağız zaten. Al al. Al al al.
Oh.
Al.
Oh. İşte.
İsterseniz dört yapalım ama
Yok.
E gene de
bence siz yine
Yeter.
adam başına beş yüz kağıt kalıyor bizde.
de yine de biz kazanırız.
Ne oldu?
Sonuçta yine de akıp koyduğumuz geri aldık.
Yani.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok eğlenceli bir takım oyunu.
Aynen öyle.
Güçlü takım ortada dursun.
Herkese tavsiye ediyorum.
Güçlü takım ortada duruyor.
Çekil, çekil.
İşte. <laughs>
<laughs>
<laughs> Şöyle yap oğlum.
Ha, size kupayı da verelim mi kupayı? <laughs>
<laughs> Kupam
İnek. Yok inek ya. Ne gerek var?
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer beğendiyseniz like atmayı, şuradan kanala abone olmayı sakın ha sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.